Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle beraber <laughs> videoda Tower of Hell oynuyoruz. Yani Cehennem Kulesi gibi bir şey. Cehennemde bir kule de yok değil. Ama öyle neyse, Cehennem Kulesi deyin geçin. Bu kule gerçekten adı gibi Cehennem Kulesi. <laughs> Ben eskiden bu oyunu çok oynuyordum arkadaşlar. Bu oyundaki amacımız işte ne bileyim parkur falan geçmek ve benim parkurda mükemmel pro olduğumu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ay pardon. Ay pardon ya, aman. Ben şey yapacağım diye ben stres oldum. Ya! Dur bir dakika. <laughs> Aa, cıbıldak. <laughs> Dur. Ya niye yüksek zıplama aldınız ki? Yüksek... <laughs> Çok proyum arkadaşlar. <laughs> Ya. Neyse şuradan gidelim şöyle. Şu niye burada duruyor ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ay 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 ay. Ay. Yapabilirim. Bunu başarabilirim. <laughs> Ya neden ya? Şu bir şey alın, can alın. Hani var ya böyle şeylere basınca bir şey olmuyor falan. Anladım canım. Çok teşekkür ederim. Şöyle. <laughs> İyi ki buraya geçebiliyorum he. <laughs> Nasıl geçeceğim burayı, delireceğim. Neyse dur hadi bakayım. Şu üstteki bir tane kız var ya, o pro herhalde. Benimle aynı yerde başladı mı bilmiyorum ama. Aa, geçtim geçtim vallahi. En yüksekte ben var. <laughs> Dur hadi bakayım. Evet. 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 Aa! <laughs> Pardon. <laughs> Niye böyle oldu ya? Delireceğim şimdi. Aa, çok tatlı bu. Ben bunu görmemiştim. Ay yere. Havucundan bir tane ısırayım mı? Isırdım. Isıramadım aslında. Aa! Şapkasından bana verdi. Arkadaşlar çok tatlı. Hani kendi şapkasından böyle dokununca bana veriyor herhalde. Çok güzelmiş. Beğendim. Şapkam da şekil önümden çekil yani. Şimdi burayı 20. kez <laughs> daha deniyorum. Ah. Ay artık prolaştım ama zaman bitiyor arkadaşlar. 20 saniye falan kaldı. Hadi bakalım. Hadi. Başaramam muhtemelen. Nasıl başarayım? Mucize falan gerek yani. Mucize yalnız, mucize. Ah. Ne olur. Ne olur tanrılar bana güç versin. Yeah, geçtim ya. Neyse hadi öbür şey. Ha. <laughs> Bitmemiş. <laughs> Bitmemiş arkadaşlar. <laughs> Heh, şimdi 7 saniyeymiş cidden ya. 7 saniyelik tower mı olur? Yani siz şey misiniz? Pro musunuz da bana pro şeyleri veriyorsunuz?
Ben bu kadar sizin kadar pro değilim aslında. Tamam mı? Yani bunu söylemek bana şey ama ters geliyor ama sizin kadar pro değilim ben. O yüzden sizin bana pro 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 şeyler, parkurlar vermenize gerek yok. <gasps> Ben aslında pro değilim arkadaşlar. Proyum falan diyorum ama pro değilim ben arkadaşlar. Sadece gelişine oynuyorum ve gelişine oynayınca da pro olunuyor yani. Ama şu an gelişine <laughs> oynuyorum. Şu an ne yaptığıma dair en küçük bir fikrim yok. Şu an nasıl geçiyorum? Ha, şuradaymış. Geçtim ha! Ya. <laughs> Ya ne yapacağım? <laughs> Geçilmiyor arkadaşlar. Baksanıza şurada ölmüşüm. O kadar belirliyorlar yani. Aklıma şey şarkısı geldi. Go, kitty go, kitty go, kitty go şey geldi. Ay. <laughs> Bakın ölünce prolaşmam gidiyor, görüyor musunuz demek ki? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben aslında sizin kadar pro değilim. Ben aslında sizin kadar pro değilim ve ben size bunu söylemek hiç istemiyordum aslında. Ama artık gördünüz. Beni gördünüz. Gerçek beni fark ettiniz. Bu yüzden ay gerçekleri artık <laughs> söyleme vakti geldi. Ben pro değilim arkadaşlar. Yani hiç kimse pro değil. İnsanlık hali. Ay. Ay. Ay ne oluyor? Neyse. Kimsenin de haberi yok yalnız şey olduğundan. <laughs> Dur tamam, şu an geliyorum, geçiyorum şuradan ve yapıyorum. Yapıyorum. Tamam tamam. <laughs> Delirmek üzereyim ve şu an kaydı durdurmak istiyorum. Yani bitirmek istemiyorum ama durdurmak istiyorum ama kaydı durdurma seçeneği yok şu an. Yani sinirlerim bozuluyor. Ben nasıl kaydı <laughs> durduracağım? Bilmiyorum yani durdurmak dediğim duraklatmak. Öyle düşün yani. Ama yok. Bilmiyorum. Onu videoyu bitirince hallederim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi ya aman ya. Üf, zaten 5 dakika kaldı. 5 dakika ne yapabilirim ki, değil mi? Yani siz de beni biraz beni düşünün arkadaşlar. Ben sizin kadar pro değilim aslında. Ben sizin kadar pro. <laughs> Ya ben nasıl geçeceğim burayı? Ben geçemezsem kimse... Aa, şapkam gitti. Şapkamı alayım. Ben geçemezsem kimse eğlenmez ki. Ben nasıl geçeceğim? Şapkamı... Ha, tamam aldık. Ben geçemezsem hiç kimse eğlenmez ki. Hiç kimse izlemez ki bu beni. Ne yapacağım? <laughs> Ya. Ya arkadaşlar delirmek üzereyim ya. Uf. Burnumun da şurası kaşınıp kaşınıp duruyor. Sinirlerimi zaten bir o hoplatıyor. Hoplatmak yalnız. Hopla. <laughs> Hopla. <laughs> Tamam tamam. Ay. <laughs> Proluğa yeni bir adım diyecektim ama.
Sağlık olsun. Mouse'um niye habire şu yanlarda? Ne oluyor? Ya ne oluyor? Roblox'un kontrolleri çok zor arkadaşlar. Ben biraz şunu şöyle yapabilir miyim? Heh. Roblox'un kontrolleri aşırı zor. Bu arada. Yani bazen oluyor, bazen olmuyor falan. Yani şu oyunu şöyle oynasam. Bir çekilir misiniz? Hadi. Hadi. Şurada mı? Şu an. Tamam. Şu an konsantrasyonumu bozmayacağım. Ve geçebilecek miyim acaba? 3 dakika neyini geçeceğim bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Bunu yapabilir miyim? Bunu başarabilir miyim? Yeah! <laughs> Ben böyle oynamaya <laughs> karar verdim. Ha, burayı böyle oynayamam. Tamam. Burada mıymış? Burası mıymış? Ay! Ya ama ya ama ya. Üf. Hastayım arkadaşlar. <laughs> O yüzden çok şey yapmazsınız. Çok nasıl söylesem. Şey yapmazsanız bana ön yargıyla ay hastamışım, koronamışım falan demezseniz çok sevinirim. Ama evet hastayım yani, korona değilim ama hastayım. Ben bir ara korona olmuştum evet ama hastayım. Ay hasta, ha, evet hastayım. <laughs> Hastayım arkadaşlar. Çok hastayım arkadaşlar. <laughs> Çok hastayım sana. Şuna girelim. Heh. Aa. Aa. <laughs> Ne oluyor şu an bilmiyorum. Neyse şöyle geçelim şuradan. Ultra mega pro yeteneklerimle. Arkadaşlar ben artık proyum. Ben de artık sizden <laughs> biri de. Aa, yine gitmiş şapkam. Ben de artık sizden biriyim arkadaşlar. Pro mu? Ay tam bana göre. Pro Tower. Evet. Bana göre. Hadi o zaman Pro Tower'a girelim. Ne dersiniz? Ha? Şu yana bakın. <laughs> Gelen çıkıyor. Gördünüz mü o çıkan? Hadi gidelim. Arkadaşlar ben pro olduğum için yani proların parkuruna gidiyorum. Baksanıza ne kadar kolay. Benim için aşırı <laughs> kolay bir şey. Yani benim biraz zaman sıkıntım var ama onun dışında iyiyim yani. Sıkıntı yok. Bakın göstereyim. <laughs> Bu niye benim gitmemi ve gelmemi bekliyor? O zaman mı gidiyor ben anlamıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben çok proyum ama bu proluk sanki biraz fazla gibi. Ha, tamam geliyoruz. Hadi bakalım. Ama burayı 8 dakikada geçemem bu arada, haberiniz olsun yani. Sadece bir bildirme yapıyorum ama. <gasps> Can verdi. Can mı verdi? Biri can aldı. Hele şükür, teşekkür ederim. İyi de ben burayı geçmedim. Ben buraya geçmedim ki. Niye? Nerede buraya geldim? Ben yemin ederim alttaki parkuru geçmedim. Sana yemin ederim bak. Direkt burayı verdi bana, ben de buraya geçtim. Yani artık ne diyebilirim bilmiyorum. Yani muhtemelen nasıl oldu? <laughs> Nasıl oldu ya bu? Bilmiyorum.
Öf ya, aman ya, aman ya. Üf, bir daha şimdi buraya mı geçeceğim? Buraya hiç geçmedim ki, nasıl gidelim? <laughs> Burayı nerede? Buraya hiç geçmedim gerçekten. Direkt ilk başta oradan başladım. Burası nereden çıktı? Herhalde bu beni seviyor. <gasps> İnanamıyorum. Bu Pro Tower beni <laughs> sevmiyor yani. Sevmiyormuş arkadaşlar. <laughs> Bak yine çıkıyor. Ben de çıkacağım. Ama şu şapkayı. Aa, şapka çok tatlı. Şapkanın tatlılığı sayesinde gitmiyorum buradan. Sırf sapka. Hani can vardı? Hani can vardı? Hani can vardı? Bana canın olduğunu söyleseydin ben, yani olmadığını söyleseydim ben yapmazdım öyle bir şey. Neden böyle bir şey var? Neden böyle bir şey var? Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. <laughs> Aa, evet arkadaşlar, video bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi aynı şey. Ama neyse. Unutmayın, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.